İşçiyi sağlık çalışanı olarak görmeyen anlayışı kabul etmiyoruz. Hakkınız ödenmez sözünün gerçeğe dönüştürülmemesi gerektiğini biliyoruz. Sağlık işçisi de emeğinin hakkını istiyor. Hepinizin yakından bildiği gibi kamuoyunda hekim zammı olarak adlandırılan çalışma diğer tüm sağlık çalışanlarının tepkisiyle karşılanınca isabet görüşmelerinden sonraya bırakılmıştır. Pandeminin kahramanı sağlık çalışanına müjdemi ilan edilen ve biz sağlık işçilerinin de desteklediği zamlarla ilgili kimsenin bir sıkıntısı yoktur. Sıkıntı ayrıştırılmakta, ötekileştirilmekte, sağlık ekip işidir sırtında dinamit yerleştirilmesinde, fedakarlığın meslek ayrımına tabi tutulmasında işçiyi sağlık çalışanı olarak görmeyen anlayışı kabul etmiyoruz. Sağlık kurumlarının bel kemiği olan sağlık işçileri olmazsa dünyada ilk sıralara oturan her türlü övgüyü hak eden Türk sağlık hizmetinin ve hakkınız ödenmez denildiğinde kendimizi vatan nöbetinde hissedecek kadar onurlanmış, gurur duymuştuk. Ama bugün görüyoruz ki hakkınız ödenmez sözü meğer gerçek anlamda kullanılmıştır. Sağlık Bakanlığı'nda çalışan yüzünüze düşürmeyin. Bizler iş yerlerindeki çalışma barışını korumaya çalışırken eylem ve söylemlerle bu birlikteliği baltalamayın. Bizler birbirimize saygı duyarken bizi birbirimize düşman etmeyin. Sağlık